Selam arkadaşlar, ben Gölge ve bugün sizlerle beraber başlıktan da gördüğünüz gibi sekiz yüz abone pack hakkında bir video çekiyorum. Bugün sekiz yüz abone texture pack'imizi size tanıtacağım. Ve bu kadar yani, uzun bir şey yok. Şimdi peki Enes Terzi ve Aerolex yaptı. Buradan onlara çok çok teşekkür ederim başta. Pack'in bütün hakları onların üzerinedir. Bunu söyleyeyim. Pack mor üzerine bir pack. Çünkü ben Discord'da yazın bir tane anket açmıştım ve mor istediniz. Yani ben sizin isteğinize göre hareket ettim. Çünkü peki kullanacak olan sizlersiniz ve ben de moru sevdiğim için çok sıkıntı olmadı benim için de. Ya sıkıntı olsa ne değişecek arkadaşlar? Siz istemişsiniz o kadar, yapmayacağız mı yani? Canınız sağ olsun. Yan takım yokmuş, ortaya gidelim o zaman. Elmasları falan da gösterebilirim arkadaşlar. Ortaya gitmemiz daha iyi olur bizim için aslında. Kaç kere kaydı failladım bu arada. Yani yapacak bir şey yok. O yüzden abone olursanız sevinirim bu arada. sekiz yüz az kaldı diye ben bu videoyu çekiyorum. Bu videodan sonra sekiz yüz olsak çok güzel olmaz mı? Ama yok, imkanı yok, olamayız. yetmiş abone bir videoda bana nasıl gelsin? yetmiş abone bana bir videoda gelmez. Hadi gelir mi ya? Hadi. Destek olmayı unutmayın. Oğlum bunlar birbirini kovalıyor. Aha. Aha P V P. Aha P V P. Gel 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 gel, senin canın az. Ben de seni yiyeyim, gel. Üf. <laughs> Çok eğleniyorum. Elmaslar da şu şekilde mor. Şimdi hemen şuradan bir şeyler de alalım. Sizlere de bir göstereyim şöyle. Şimdi korumayı fullleyeceğim. Fullleyemiyormuşum. Sen beni istesen de yemezsin ki, yersin. Tamam, özür özür. Oy, teşekkürler teşekkürler, eyvallah eyvallah eyvallah, ben gidiyorum. Çok güzel uçtum ha. Hayır hayır ya. Öldük ki, öldük arkadaşlar. Öldük. Vallahi öldük. Öldük. Ölmemişizdir belki de. Belki de ölmemişizdir. Hadi bakalım. Hadi. Ölmemişiz lan. Helal olsun bana. Şimdi arkadaşlar böyle mor şu şekilde kılıçta. Envanterde şu şekilde gölge yazıyor. Setler bu şekilde, bu gece gökyüzü. Şu diğer gökyüzlerini de göstereyim size hemen. Şöyle. Bu sabah bakın, sabahın altında gölge yazıyor şu şekilde. Zaten bu bir K pack'teki. Sonra şu şekilde diğerlerine de bir bak, bakın şu şekilde şöyle. Bu değil. Sabah. Sabah zaten normal oluyor değil mi? Doğru. Evet evet evet. Pardon pardon, hallediyorum. Öyle. Öğlen şu şekilde. Ya akşamın açık rengi öğlende. Bu da akşam. Ben akşamda oynamayı tercih ediyorum. Siz de hangi gökyüzünü daha çok sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi sekiz yüz abone olduğunuzda yayınlayacağım peki. Ya hayır ya, of. Niye böyle şeyler hep beni buluyor? Vallahi bıktım ya. Fireball da şu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle atayım, göstereyim hatta sizlere. T N T'ler şu şekil. Gapple'lar şu şekil. Ses geldi. Evet.
Öldün ki. Öldün aynen. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Hemen bir yatağı da şöyle hızlıca kapatalım bir de. Abi hızlı yatak da kapatamıyoruz ya. Biz unutmuşuz her şeyi. Şu yolu patlatacağım ben. Riske almak istemiyorum. Geliyorlar çünkü. Şimdi yan takıma gidelim. Yan takıma bir gidelim. Ciddi olamazsın. Ok mu aldın? Ciddi olamazsın ya. Ciddi olamazsın. Bak oradan da geliyor. Bir şey yapmam lazım. Yapacak bir şey yok. Gidiyorum yavaştan. Yat hadi. Hayır. Koş gölge. Koş gölge, kırıldık. Kırıldık, her şey bitti. Hadi bakayım. Evet, video bir tık benim pek tanıtımımdan daha çok adamlarla P V P atmamla geçti ama bir dakika, bir taktiğim var, bir planım var. Umarım işe yarar bu arada. Şunları ver bir bana. Seni şuraya al. Şuraya bir gel. Tamam. Bir şeyler deneyeceğim arkadaşlar. Umarım olur. Şunu bir iç şurada. Şunu da iç. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel gel, nereye kaçıyorsun? Hadi. Ee, şimdi biz bunu nasıl kırabiliriz? Görünmezlik bitti. Daha hala zıplama var, hadi. Bakmıyorsan kırıyorum. Ya kıramadım ki. Hayır, sen ciddi olamazsın. Bir part daha gireyim dedim arkadaşlar. Özlemişim Bedwars'ı bayağı ve peki tam olarak gösteremedim. Bu arada elma şu şekilde, bakın gülen yüz var. <laughs> Biraz tatlış bir pek yapmaya da çalıştık. Ortaya karışık bir şeyler denedik. Evet, yine yan takım yok şansıma, güzel. Ee, elmasa gidiyorum ben gene hemen. Hadi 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 al bakalım. Tamam. Çapraza gidiyorum diye küfür yiyeceğim gibi hissediyorum, biliyor musunuz mu? Hayır. Bu arada tatil haftası arkadaşlar, bol bol video atacağım. Haberiniz olsun yani. Var ya bakın, perşembe günü ve perşembeden sonra korkun benden. yedi yirmi dört video. O derece söylüyorum. Çok samimi söylüyorum bu arada. Crosshair bu şekilde bu arada.
Onun dışında şu efektleri falan koymadık arkadaşlar. Onlar niye koymadık? Tamamen F P S boost olması sebebiyle bazı şeyleri düşürmemiz gerekti. Bazı dokuları bulamadığımız dokular da var. Bu arada bloklarda falan daha yok. Bloklarda doku eksikliği yok, merak etmeyin. Ortaya gidilebilecek en yanlış yerden gittim. Hayır ya. Evet arkadaşlar, eşyalar da bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. Beni çok özleyin. Bu videoya güzel bir like atmayı unutmayın. Bu videomuz da bu kadar da hoşça kalın ve bay bay. Bu arada pack'i indirmek için texture pack indirme odası var. Abone olduğunuza dair bir S S atmanız gerek. Oradan pack indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.